Duy kalkma, otuy otuy. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garten of Ban Ban Chapter 1'in ana kahramanlarından, ana oyuncak, ana maskotlarından olan birinin üzücü hikayesine tepki vereceğiz, izleyeceğiz, üzüleceğiz pisicikler. Zaten ülkecek biliyorsunuz yani bir üzüntünün içine hapsolduk. Oradan çıkamıyoruz. En azından bari o üzüntüyü bırakıp belli bir süreliğine de olsa burada pisicikler Opila'ya üzülelim. Bakalım bu sevimli kuşumuzun üzücü hikayesi neymiş? Sevimli mi dedim? <laughs> Burası Opila'nın mekanı. Renkleri giriyor şu an. Bir kızımız ve karşısında Opila. Aa! Ne işin var lan benim mekanımda dedi ve kovalamaç başladı. <laughs> Çok agresif abi Opila ya. Çok sinirli.
<sighs> Oh my god.
Bu resimleri kim yapmış?
Ugh. What is this place?
Look what we have here.
Aha.
Huh?
Kötü karakter Banban.
Who are you?
Kimsin sen?
I should be asking the very same question.
I used to go to this kindergarten.
Aynı soruyu ben sana sormalıyım
I think.
Oh, you did, did you?
dedi Banban. Asıl sen kimsin dedi.
Then you must remember me.
Buraya girdin dedi. Beni hatırlamalı mısın dedi.
What the? What's going on in this place? What are you? And what was that freaky bird thing that was chasing me?
Oh, our dear Opila bird. She's certainly memorable, isn't she? But you know, she wasn't always this terrifying.
Kız Banban'a dedi ki bura nere dedi, neler oluyor dedi, bu kuş ne dedi. Banban da dedi ki hatırlamıyor musun dedi. Klasik biliyorsun o her zaman bu kadar korkunç değildi. O aslında çok masum, üzücü bir hikayesi var diye başladı.
Was actually a human once, just like you are.
Bir zamanlar insandı.
She was?
Tıpkı senin gibi. Ya bu Opila mı? <laughs> Çok tatlı.
Happened.
Now, now, I'm not going to spoil all the fun.
Ama saçı mor. Bizim Opila pembe.
Opila was actually this kindergarten's very own art teacher. Yes, she was a wonderful instructor, great with children, even though she herself had a less than ideal upbringing.
Anaokulunun resim öğretmeniymiş. Opila. What?
You see, Opila didn't exactly have many
Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu büyümüş hali Opila'nın pisicikler. Bak şimdi.
less than ideal upbringing.
Hop! Çocuk haline gittik.
You see,
Yani Opila'nın evrimlerine gittik. Önce Opila'nın normal kendisi Opila. Ondan sonra Opila olmadan önceki genç hali. Ondan sonra genç halinin çocuk haline geldik şu an.
Opila didn't exactly have many friends growing up.
<laughs> Evet.
She always seemed to have a hard time making friends and was treated like an outcast.
Tamam, gene yalnız, arkadaşı yok, dışlanıyor, kötü çocuklar var, onu sevmiyor.
And the few companions she found in nature were often shooed away by other children.
Tamam, aynı hikaye.
They were relentless, always putting Opila down, laughing and calling her awful names.
Evet, onu dışlıyorlar şu an. Abi, keşke bunlar olmasa, kötü çocuklar olmasa keşke.
It was so bad, in fact, that she often was forced to eat her lunches Alone in order to avoid the unending bullying from her
Bakın Opila'nın dolabında kuş resmi falan var. Boyalar var, fırçalar var. Opila bir ressam.
classmates, which meant she spent a lot of time in the school's abandoned art room.
Öğle yemeğini tek başına yermiş.
And while she was still lonely, at least here she could doodle and just be herself without fear.
Aga be. Sütün altını yaktık. Çoktan yaktık Opila senin için. Evet.
Being secluded in that room meant that she had a lot of time to practice her drawing skills.
Yalnızlığını resim yaparak bir şekilde bastırmaya çalışıyordu. Sürekli resim yapıyordu.
Every day, over and over and over again.
Çizim becerilerini her gün gün geçtikçe geliştiriyordu.
Her parents became increasingly concerned about her lack of friends, so they decided to get her someone to talk to.
Aha.
Oh, hi.
Flamingo kuşu.
Oh, hi.
Ah, merhaba. Ah, hi.
At last, someone to have a conversation with who wasn't going to ridicule and humiliate her.
Sonunda galiba kendine bir arkadaş buldu. Onunla alay etmeyecek, onu dışlamayacak, onu küçük düşürmeyecek.
Would you want to look at my drawings?
Bir minik kuş arkadaş, flamingo.
I think you might like them.
The two hit it off right away.
Resimlerini ona gösteriyor.
I think we're gonna get along real nice.
Quickly, the bird became her only true friend, and for once, Opila felt
Ama ne olursa olsun keşke kafese koymasaymışsın.
happy, though unfortunately, it didn't help her at school. The countless days spent in solitude were wearing on her.
Whoa, <laughs> this is actually kind of good.
Onu çiziyor. Portre.
As it turned out, Opila was turning into a very good artist, an amazing one even, until one day, she decided to enter into a drawing contest at school with all of her classmates.
O artık bir sanatçıya dönüşüyor pisicikler. Opila'nın ressama dönme hikayesi. Bir gün diyor tüm sınıf arkadaşlarıyla okulda bir resim yarışmasına katılmaya karar verdi.
Opila was so nervous of what the others would say, but she
Resim yarışması. Pisicikler, o zaman yok mu bizim bir resim yarışma yapmamız? He? Alo. <laughs> Tamam. Bu videonun vesilesiyle o zaman duyurumu yapayım pisicikler. Açıklama ve yorum kısmında olan Discord sunucuma gelin ve Garten of Ban Ban karakterleri resim yarışmasına katılma kurallarını okuyun, katılın. Discord'da Necmi Pisicik size bu resim yarışmasına nasıl katılacağınızı, resimleri nereye göndereceğinizi, hangi odaya yani Discord'da. Sadece lütfen resimleri Discord'dan gönderin pisicikler, başka yerden değil. Yani resim yarışmasına katılmak istiyorsan açıklama ve yorum kısmındaki linkten benim Discord sunucuma gelmeyi unutma.
actually won.
Şimdiden heyecanla o güzel patilerinizle yapacağınız resimleri bekliyor olacağım.
She decided then and there that this is what she wanted to do with the rest of her life, and she did everything possible to make her new dream of being an artist a reality.
Tabi Opila'dan daha iyi çizer misiniz bilemem. Bilemem. <laughs> Hadi biraz ortamı kışkırtayım. Hu hu.
Then one day, tragedy struck. Opila's annoying cousin Kevin moved back to town after spending some time away at boarding school.
Ve bir gün bir trajedi. Aa, kuzeni Kevin yatılı okulda biraz zaman geçtikten sonra şehre geri döndü.
He also had an interest in painting, so their parents thought it would be a good idea for them to spend some time together.
Resim yapmaya ilgileri vardı. Bu yüzden ebeveynleriyle birlikte...
Birds? They're so lame.
Ha, ebeveynleri beraber karar vermişler. Bu iki kuzeni yan yana getirmişler. Siz beraber resim çalışın. Çünkü Kevin'in de resme karşı bir yeteneği, bir ilgisi var. Bizim Opila zaten ressam. Ebeveynler de bunları birleştirmişler. Ama belli ki Kevin kötü bir karakter.
I like birds.
Ana, kuşlar aptal dedi.
And annoying.
Çirkin, sinir bozucu.
They're not even good pets.
Onlar evcil hayvan bile değil.
Take that back!
Kuş mu evcil değil? <laughs> Kevin galiba hiç hayatında aslan, kaplan, ne bileyim kartal martal görmedi.
Fine. You're stupid and ugly and annoying.
And for the first time, Opila decided to stand up for herself.
Flamingo kuşuna evcil değil dedi. Aptal ve çirkin dedi ve Opila çok sinirlendi.
She wasn't going to take this bullying anymore, especially from some punk like Kevin.
Yani Opila'nın çocuk şeyi. Oha! Bizim Kevin'i boyadı.
Hey! What the heck is wrong with you?
<laughs>
Look who's ugly now!
Senin derdin ne dedi.
That's it!
Şimdi kim çirkin gördün mü dedi bizim Opila'da hazır cevap.
You're gonna pay for that! Fly away, little guy!
Aa, Kevin kuşu bıraktı.
Opila waited all day and night for the bird
Arkadaşı gitti ya. Lan Kevin tamam bak kafesi serbest bıraktın da. Aslında istemeden iyi bir şey mi yaptı Kevin? Ama Opila da arkadaşsız kaldı. Ama kuş da serbest kaldı. Ben ortada kaldım.
to return.
<laughs> Bütün gün, bütün gece Opila kuşun dönmesini bekledi ama o gelmedi.
But it was long gone. And from that day, Opila and Kevin were arch enemies.
Ve artık o günden beri Kevin'la Opila kuzenler düşman oldular pisicikler.
Unfortunately, they were the same age and went to the same school, so it was impossible for Opila to avoid him.
Aynı okula gittiler.
He made her life miserable, picking on her every chance he got and encouraging the others to pile
Bu yüzden birbirlerinden kaçması da imkansız yani sürekli denk geliyorlarmış. Ve Kevin sınıftaki arkadaşlarını Opila'ya karşı dolduruyormuş. Bunu dışlayalım, buna kötü davranalım diye.
on. Plus, they both were still interested in painting, so they constantly were around one
Çok kötüsün be Kevin. Ya böyle kötü bir resim yapamaz bu arada. Çünkü onun hayal gücü yoktur ki. Anca çalar.
another in the art room too. They were both working on a big project, a design for the new
Her şeye rağmen resimle ilgileniyorlarmış pisicikler. Ve ikisi beraber büyük bir proje üzerinde çalışıyorlarmış. Okulun yan tarafına boyanacak yeni duvar resmi için.
mural to be painted on the side of the school.
He, bir tasarım yapacaklarmış.
Whoever's drawing was selected was given a prestigious award, one that could get you into any art program in the country.
Orijinal. Kendileri üretecek ve kazanan ülkedeki herhangi bir sanat programına girebilecek.
They both wanted it more than anything, but while Opila seemed confident in her work, Kevin struggled to come up with any good ideas of his own, so he decided to take hers.
Wow, ödüle bak. İkisi de bunu her şeyden çok istiyordu. Opila zaten kendine güveniyor. Kevin da kendine güvenmediği için çalıyor hırsız Opila'nın fikrini.
Opila waited weeks to hear back about her design, but she was never contacted.
Onun
Then one day she realized why.
tasarımını çalıyor. <gasps>
Kevin? What are you doing?
Kevin.
That's my design!
Ne yapıyorsun Kevin? Bu benim tasarımım.
Oh, really?
Aa, gerçekten mi?
Because the judges told me you never...
<laughs> Çünkü yargıçlar bana resmi göndermediğini söylediler.
Oh! You stole my design, you jerk!
Oh, yeah? Prove it.
Tasarımımı çaldın pislik diyor. Kevin de oh yeah diyor. Ya bir tane vuracağım Kevin sana buradan pati vuruşu yapacağım şimdi ha. Hırsız. Hırsız.
He's gonna pay for this. Don't know how, but he will.
Opila Kevin'e hırsız dedi. Benim resmimi çaldın dedi. Kevin de hadi bunu git kanıtla dedi.
And that was Opila's final straw.
Ve bu bardağı taşıran son damla oldu.
Her devotion to her art
Bardağı demeyelim de biz ona boyayı taşıran son damla oldu diyelim. Hu hu.
was so strong that it led her to do something she'd regret later.
Sanatına olan bağlılığı o kadar güçlüydü ki bir şey yapacak galiba Opila.
I'll show him.
What? How could this have happened?
Bir dakika. Ne yaptı? Resmi sabotaj mı etti? Yok, resimde bir şey yok. Kevin niye şaşırdı?
She felt a rush.
<laughs> Oğlum şimdi anladım lan. <laughs> Kevin'in çizdiği resme bakın. Bak şimdi bak bak bak.
One day,
Opila da intikam almak için ne yaptı? Şimdi gel.
<laughs> Kuş çizdi oraya. <laughs> Opila çok iyisin. Gidip resmi sabotaj etmedi pisicikler. Ne bileyim boya dökmedi, karalamadı. Gitmiş oraya kuş çizmiş. Bence Kevin'a verilebilecek en büyük dersi verdin Opila. Aa!
What? How could this have happened?
She felt a rush.
<laughs>
This was sweet revenge for what he did to her.
Şimdi gelelim asıl Opila'nın resmine.
But fortunately, she was eventually caught.
Çok merak ediyorum ne yapacak o sprey boyalarla.
Opila was expelled for vandalizing the mural, while Kevin went on to a prestigious painting academy. He became very successful, while she was just a wannabe artist who peaked in high school. Her only creative outlet
What? Sadece iki spreyle bunu mu yaptın Opila tek gecede?
was more vandalism, which made it nearly impossible to find a job.
Gerçek bir sanatçı.
Convenience stores, restaurants, even pizza deliveries all denied her based on her troubled past.
Ama ona rağmen iş bulamadı. Marketler, restoranlar, hatta pizza teslimatları bile onu almamış, reddetmiş pisicikler.
That is, until she stumbled onto a very special flyer.
Ta ki çok özel bir broşüre rastlayana kadar.
Anyone, you say?
İş ilanı yani. Şu an büyüdü. Opila çocuk değil artık.
She finally found her place.
Genç. Ve sonunda yerini buldu.
She played a huge
<laughs> Ban Ban Kindergarten bizimkiler. Bir dakika, çocuklar var mı içinde?
part in the kindergarten's early success.
Okuyan yani öğrenci, çocuk, ana sınıfı çocuğu.
Many of the paintings that graced these walls were the work of dear Opila, the work of dear Opila, and children flocked to see her colorful
Bu duvarları süsleyen şeyler Opila'nın eserleriydi. Bunları Opila çizmiş. Can bocası, Bambenella mamı, Banban'ı, Opila'yı, Kaptan Fiddles'ı, Ahtapot'u.
characters. She livened up the place, played with the children, and taught them about art.
Vay be. Aa, çocuklar gerçekten var. <laughs> Onlara sanatı öğretti.
But when class sizes started to dwindle, Opila knew the end of Ban Ban's kindergarten was near.
Ama sınıf mevcutları azalmaya başladı. Neden ki? Ve son hepsi gitti.
But she was desperate. She couldn't lose this job.
Opila çaresizdi.
So she decided to speak with the principal directly.
Bu işi kaybedemezdi. Bu yüzden doğrudan müdürle konuşmaya karar verdi.
Excuse me, sir?
<laughs> Müdür Banban mı? <laughs> Opila kaç, kurtar kendini. Banban'ın müdür olduğu bir okuldan ne gelir ki? Ne hayır gelir?
I know things are looking bleak around here, but I want you to know that without this job, I don't know how I'll be able to buy groceries or pay my rent.
Kusura bakmayın efendim. Buralarda işlerin kasvetli göründüğünü biliyorum. Ama bilmenizi isterim ki bu iş olmadan nasıl yapacağımı bilmiyorum. Market alışverişi, kira, elektrik, su.
Please don't fire me. I'll do anything.
Oh, don't worry, my dear Opila.
Lütfen beni kovma.
It's been a pleasure having you as an employee.
Her şeyi yaparım sevgili Opila, merak etme.
In fact, come with me and we'll make sure you never have to leave ever again. <laughs>
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sevgili genç Opila, sen burada müdürü görüyorsun değil mi? Yani insan değil, bir şey değil. Yani bunu maske falan mı sandın yani? Hiç tepki vermiyor, korkmuyor. Yani bir yaratık arkasını dönmüş, korkmuyor. Önünü dönünce korkmaya başlıyor.
Don't worry, this is for your own good.
Okey. Evet, Banban bizim kızı kaçırıyor, Opila'yı pisicikler.
I transformed her.
Onu dönüştürüyor.
I gave her a new life.
O biraz biraz hızlı gibi oldu ama ya.
From then on,
Çok hızlı oldu bu. Oradan bir sıvı, yeşil sıvı, kırmızı sıvı, bir iğne enjekte bir şey ya. Çok hızlı oldu.
she became our beloved Opila Bird.
Ve o artık gerçekten de flamingo kuşu oldu.
You know, you might make a lovely test subject as Well.
Peki bu kız kim abi? Onu anlamadım.
I don't think so!
Aha. Mavi Banban. <laughs> Bakalım kaça... Oo, The Karate Kid. Huhu.
Please!
<laughs> Of, çok çok agresif, çok çok sinirli. Opila asla konuşamazsın onunla. Öyle konuşarak falan anlaşamazsın. Pisicik bayağı gergin, agresif, sinirli, asabi. Tam bir yırtıcı kuş. Valla pisicikler, son Boxy Boo ve Choo Choo Charles'ın üzücü hikayesinden sonra Opila gerçekten çok güzel geldi. Onlar bir tık daha beni sıkmıştı. Opila hem resim olayı, resim yarışması, Opila'nın ressam olması falan filan, yani güzel bir hikaye vardı. Benim aşırı hoşuma gitti. Senin de hoşuna gittiyse videoya like atmayı, yorum yapmayı ama her şeyden önce kendine çok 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 iyi bakmayı unutma. Yepyeni yepyeni tepki videolarında 03 03 2023'te de Gaffur Oyun kanalında Chapter 2'de görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.